At at. Aynen.
Çekil oradan, bomba atıyorum. Çekil.
Tam sarıya at. İleriye doğru at. Arkaya çıkmış, arkaya çıkmış olabilir.
Bas ya. Gel.
Sen oradan bekle.
Ne ara çıktın lan oraya?
Yok onu boş ver. Sen dışarıdan sıkıyor. İçeri, içeride dur. Tamam, başkaları da geldi. Bak dışarıdan uzaktan bir yerden sıkıyor. Şuradalar abi. Helal.
Hayalet.
Ulan arkamdan geliyor ya adam. sekiz x dürbün. Mermim az ya.
Kaç?
Ee, doksan tane var.
yüz sekiz tane var bende.
Abi içeri girdi sanki. Bir tane yedi o.
Düştü düştü.
C dört, C dört var, yapıştırıyor. Gitme oraya. Aa, geri kaçıyor. Buradan da adam geldi. Buradan da adam geldi. Buradan da geldi. Helalsin. Geri kaç, geri kaç, geri hızlı kaç. Hızlı kaç, düşeceksin.
Ben ne yapayım?
Ya C dört içeri at derken adam vurunca dışarı düştü. Hepsini aldın mı?
Abi açıktan gidiyor mu? Aldım aldım.
Ay, açıktan gitmiyordu. Koşarken kenara doğru kaçarken vurdu adam. Beni hemen kaldırıyor şu arkada. Dibinde. Ve altı saniye var.
Kaldıracağım.
Neyse. Kitap da yap abi, burası riskli. Ama ne oynadın be?
Vallahi billahi. Öbürüne nasıl döndüm lan?
Hadi alma.
Nereden geldi?
Evet siz de bekliyorlar, bekliyorlar, pusuyorlar.